Merhabalar. Hastalandığımızda iyileşmek için yaptığımız şeylerle hiç hastalanmamak için yapmamız gereken şeyler birbirinden çok farklıdır. Hastalandığımızda antibiyotik kullanırız, işte yatarız, dinleniriz, işte tavuk çorbası içeriz, vitamin alırız. Ancak hastalanmamak için yapmamız gereken şeyler neredeyse tamamen farklıdır. Egzersiz, iyi beslenme, işte sigara, içki konusunda dikkatli olmak ve dolayısıyla da bağışıklığımızı güçlendirmek bambaşka aktiviteler gerektirir. İş hayatında da yüzleştiğimiz problemleri çözmek için kullandığımız donanımla daha az problemle yüzleşmek ya da bilişsel bağışıklığımızı, yönetsel bağışıklığımızı güçlendirmek için yapmamız gerekenler birbirinden farklıdır. Liderliğin esasları oturumları bu anlamda bize her iki alanda da fayda yaratacak şekilde kurgulandı. Yani bilişsel, yönetsel bağışıklığımızı nasıl güçlendireceğiz? Bunun yanı sıra iş hayatında karşılaştığımız problemlerle yüzleşmek, onları çözerken optimum bir eforla çözebilmek için neler yapabileceğimize de odaklanacağız. Hayatın ilk yılları oldukça zordur. İhtiyaçlarımızı karşılamak için başkalarına muhtacızdır. Karnımız acıktığında, bir yerimiz ağrıdığında bunu rahatlıkla anlatamayız. Yaşamın son yılları da oldukça zordur. Yine hayatta kalmak için başkalarına muhtacızdır. Hayatın en optimum yaşanabilecek dönemine, optimum yaşam penceresi diyecek olursak ve bu dönemin 20'li yaşlarda başlayıp 70'li yaşlarda kapanmaya başladığını fark edecek olursak aşağı yukarı 45-50 yıllık optimum bir yaşam döneminden bahsedebiliriz. Dikkat edecek olursanız bu dönem çoğunlukla iş hayatında geçer. İş hayatında doğru kararlar vermek, olan biteni objektif bir şekilde gözlemleyebilmek, bu kısacık çok kıymetli dönemi iyi yaşamak için en önemli şartlardan bir tanesidir. Liderliğin Esasları Profesyonel Gelişim Programı'nda bu dönem içerisinde verdiğimiz kararları nasıl verdiğimizi, Bu döneme hazırlanırken yaşantımızın ilk 20 yılında öğrendiklerimizin hangilerinin iş hayatında bize faydalı, hangilerinin de zararlı olabildiğini konuşacağız. Bu dönemi en iyi, en optimum bir şekilde yaşayabilmek için geçmişte verdiğimiz kararların bugünü nasıl etkilediğini, bu kararların bugünkü etkilerini nasıl iyileştirebileceğimizi anlamaya odaklanacağız. Eskiden sadece İstanbul içerisinde yapabildiğimiz bu oturumları şimdi online platformlar sayesinde Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden katılımcılarla yürütebileceğimiz bir formata getirdik. Bu anlamda liderliğin esasları oturumlarında hepinizi birbirinden ilginç, birbirinden sürükleyici kavramlarla buluşmaya bekliyoruz. Liderliğin esasları oturumlarında görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.